Merhabalar, Zeliha ben. Ben bir DEHB koçuyum. DEHB'li bireylerde stresle başa çıkmanın yöntemlerinden bahsedeceğim. Eğer DEHB'ye sahipsen hayatının ilk birkaç yılında strese girdiğini söyleyebilirim. Çünkü ebeveynin stresliydi ve şu anda hayatınızda sizin için daha fazla stres yaratan hangi koşulları oluşturuyorsunuz ele alın. Vücuduna dikkat ediyor musun? Egzersiz yapıyor musun? İyi besleniyor musun? Doğaya çıkıyor musun? Yani bütün bunları yapıyor musun? Yapmıyorsanız, özellikle odaklanmanıza yardımcı olmak için ilaç alıyorsanız bu sadece bir semptomu tedavi etmektir. Ancak diğer konulara çalıştığınızda hayatınız daha dolu olacak ve ilaca ihtiyacınız olmadığını fark edeceksiniz. Stres üstünüze geldiğinde de şunları yapabilirsiniz. 1. Eğer egzersiz yapmaya fırsatınız olmuyorsa mesela 5 dakika yerinizde zıplayın ya da sevdiğiniz bir şarkıyı açın ve dans edin. Bu beyni anında sakinleştirir. 2. Zihni doğayla resetleyin. Bir danışanım doğada vakit geçirmenin ona çok faydalı olduğunu fark etti. Haftada bir sahilde ya da ormanda yürüyüş yapın. Bu hem zihninizi sakinleştirir hem de odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Ya size şöyle sorsam, siz strese girdiğiniz anlarda neler yapıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, birbirimize fikir olsun.